Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben şöyle arkadaşları görüp geleyim.
Biz 68'liler 47 yıl sonra sanal ortamda örgütlenip 7 Haziran seçimlerinde Halkların Demokratik Partisi'nin desteklenmesine karar verdik. Burada imzası olan 140 kişi 68'lerde Türkiye'de gelişen devrimci hareketi örgütleyen işçilerin, köylülerin mücadelesine en geniş şekilde katılanlardır. Amerikan emperyalistlerinin Vietnam halkına karşı yaptığı saldırı ve katliama tepki olarak ülkemizde Dolmabahçe'de, İzmir Kordonu'nda 6. Filo deniz piyadelerini denize atanlardır. Burada imzası olanlar Vietnam kasabı diye anılan ABD elçisi Comer'in arabasını ODTÜ'de yakanlardır. İşçi grevlerinde, fabrika işgallerinde görev alanlardır. Burada imzası olanlar köylülerin toprak işgallerine öncülük edenlerdir. Gelişen toplumsal muhalefeti önleyemeyen hakim sınıflar gerçekleştirdikleri 12 Mart cuntasıyla bizleri ve tüm aydınları işkenceden geçirip hapishanelere tıkmışlar, askeri mahkemelerde ağır cezalar vermişlerdir. Deniz, Yusuf ve Hüseyin'in idam öncesi vedalaşmak için dolaştıkları koğuşlarda sarılıp biz gidiyoruz hoşça kalın dediklerinde güle güle diyemeyenlerdir. 43 yıl önce idam sehpasında Türk ve Kürt halkının kardeşliğini haykıran Deniz Gezmiş'in arkadaşları olarak bugün Halkların Demokratik Partisi'nin kardeşlik, eşitlik ve özgürlük mücadelesini destekliyoruz. İnsan hakları temelinde Kürt sorununun çözülmesini savunuyor, barışa destek veriyoruz. HDP'nin mecliste güçlü bir şekilde temsilinin barışa ulaşmamıza yardımcı olacağına inanıyoruz. 68'lere güvenenlere sesleniyorum. Halkların Demokratik Partisi programı ve söylemleriyle bir Türkiye Partisi'dir. Ezilenler, ötekileştirenler, adalet ve eşitlik isteyenler, olağanüstü hal yasalarına ve polis devletine karşı olanlar HDP'yi desteklemeye çağırıyoruz. İmzacılarımızdan ODTÜ Devgenç üyesi Nuran Ağırnaslı'nın oğlu Suphi Nejat Ağırnaslı'yı Kobani halklarının direnişinde IŞİD çetelerine karşı vermiş olduğu savaşta kaybettik. Bizler kavgada ölenler için Nazım'ın bir dizesini söylerdik. Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Suphi Nejat Ağırnaslı da dövüşerek öldü, güneşe gömüldü. Annesinin acısı acımızdır. Kobani halkının direnişini, kahramanlıklarını kutluyor ve destekliyoruz. Son olarak diyoruz ki barış sürecinde güçlü bir şekilde yer alması ve barışı kalıcı hale getirmesi için HDP'ye omuz verelim. Ben Ruhi Koç, 68 FKF ve Devgenç'in Genel Sekreteri.
Doğrusu bu seçim kampanyası döneminde çok sayıda destek açıklaması, ittifak görüşmelerinde dayanışma açıklaması yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Ama belki de bunlar içerisinde bir hiyerarşi yapmak doğru değil. Fakat çok kıymetli bir destek ve dayanışma bildirisiyle karşı karşıyayız. Bizim yükümüzü, sorumluluğumuzu, omuzlarımızdaki görev talimatını, emrini çok daha artıran bir deklarasyon, bir dayanışma oldu bu. Çünkü neyi temsil ettiğinizin ve bize en azından bir müddet de olsa sunduğunuz dayanışmayla nasıl bir görev yüklediğinizin çok farkındayız. Acılı, zahmetli bir yakın geçmişimiz, tarihimiz var. Türkiye'nin bütün halkları, bütün ezilenleri bu ortak ezilmişlik tarihinin paydaşıdır, ortağıdır. Bu ülkede zulüm çekmeyen hiç kimse, zulüm görmeyen hiçbir kesim olmadı. Ve gerek ülkemizde gerek dünya genelinde 68 kuşağı, yani hayalleri olan, halklar adına, ezilenler adına, işçiler adına, emekçiler adına hayalleri olan, idealleri olan dünyadaki o rüzgarın taşıyıcıları, 68 rüzgarının taşıyıcıları bugün HDP'nin varlığının nedenidir, gerekçesidir. Biz oradan aldığımız mirasla sizin o günlerde zulüme karşı, faşizme karşı dik duruşunuz sayesinde bugün buralardayız. Eğer o gün baskı karşısında boyun eğilmiş olsa, eğer o gün o tohumlar toprağa ekilmemiş olsa, eğer o gün geri adım atmama pahasına en ağır bedeller ödenmemiş olsa bugün HDP diye bir parti olmazdı. Ve bizler bu kadar iddialı olmazdık, bizler bu kadar özgüven sahibi olmazdık. Kendi ülkemizi emekten yana, barıştan yana, demokrasi ve özgürlükten yana değiştirme konusunda bu kadar cesaretli olmazdık. Yenilmediğimizin ve 68 ruhunun halen yaşadığının en büyük belki de göstergelerinden biri bugün HDP'de bir araya gelen dostlar, yoldaşlar dayanışma içerisinde bu ruhu var etmeye, pratiğe geçirmeye inançlı olan arkadaşlardır. Dolayısıyla sizin sunduğunuz dayanışma, destek bizim için çok çok değerlidir.